Eren ve Tommy bir anda gözlerini açtıklarında kendilerini rengarenk, ışıl ışıl bir kasabada buldular. "Burası Meksika mı?" diye sordu Eren, etraflarını hayranlıkla incelerken. Tommy, sokaklarda dans eden kostümlü ruhları görünce ağzını açtı. "Vay be, ne kadar canlı." Bir köşede Miguel gitar çalıyor, Dante ise neşeyle etrafta koşuşturuyordu. Eren hemen Miguel'in yanına koştu. "Bize de öğretebilir misin?" Tommy ise Dante ile birlikte sokaklarda mini bir maceraya atıldı. Renkli ışıklar, papel tikado süsleri ve parlayan ölüler şehri etraflarını sarmıştı. Miguel, Eren ve Tommy'ye gitar çalmayı gösterirken müzik notaları havada dans ediyordu. Gece olunca şehrin ritmi daha da büyüleyici bir hal aldı. Yıldızlar ışık saçıyordu. Eren ve Tommy, Coco evreninin sıcaklığını ve müzik dolu enerjisini kalplerinde hissettiler. "Burası bir masal gibi," dedi Eren, Tommy de başını sallayarak gülümsedi. Birlikte şarkılar söylediler, dans ettiler ve Ölüler şehrinin büyüsünü keşfettiler. O gün Eren ve Tommy için unutulmaz bir macera olmuştu. Müzik ve renklerin içinde kaybolmuşlardı.